Evet, bugünkü konuğumuz Karagöz ustası Tevfik Dinç. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Son derece mutluyum seninle beraber bu ortamı paylaşmaktan.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hocam, Karagöz, bugünkü konumuz Karagöz. İlerleyen zamanlarda nasip olursa orta oyununu, meddahlığı da işleyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şimdi Karagöz'e şöyle bir giriş yapalım.
Göz,
Yani Karagöz'ün ne anlama geldiğinden halk dilinde ve kısaca bir en çok kabul gören rivayetten.
yani pek çok hikaye var Karagöz'le ilgili.
Evet.
Tabii bizler Karagözcüler bunların bir kısmına inanırız, bir kısmına inanmayız. Karagöz'le ilgili söyleyebileceğim tek şey gerçek anlamda kayıt tutulmamasından dolayı geçmişimizde kendi tarihimiz ve kendi kültürümüze ait kayıtlar olmamasından dolayı kendi sanatımızı Almanlardan öğrendiğimiz bir sanat dalı.
Evet.
Karagöz gölge oyunu tarzında yoğun bir şekilde tanıtılmakta. Gölge oyunu vasıfları içerisinde olup gölgeden biraz daha farklı tayf demiş olduğumuz şeffaf bir derinin içerisinden geçen ışığın renklerinin ayna dediğimiz perdemiz üzerinde seyirciye yansımasıyla birebir ortaya çıkan gösteri dalı. Oyuna bazen Karagöz, bazen Karagöz Hacivat, hatta biraz daha iddialı olsun diye, yani günümüze ayak uydursun diye Hacivat Karagöz, hacılık önemli ya mantığıyla yaklaşılmış. Ama bütün dünyada gerçek adı Karagöz, oyunun ana karakteri Karagöz. Soldan girer oyuncuya göre, oynatana göre ve halkı temsil eder.
Halkı temsil ettiği için mi Karagöz, oyunun adı Karagöz acaba?
Evet, yani şu Karagözlü olmasından kaynaklı falan değil. Yani bununla ilgili çeşitli rivayetler var. Yani Orhan Gazi hikayesinde bir Kambur Bali Çelebi var. Kambur Bali Çelebi isyan ediyor Orhan Gazi'ye. Daha doğrusu espri yaptıkları için Orhan Gazi onlara kızıyor ve idamlarını istiyor. O da Karagöz'de isyan ediyor, elini kaldırıyor. Karagöz olarak Orhan Gazi'ye kafa tutuyor ve bundan dolayı işte hani şey vardır, Kambur Bali Çelebi, Kambur Bali Çelebi patladı gitti <laughs> Karagöz oldu. Ne alaka?
Karagöz'ü, evet.
Evet, evet. Yani Karagöz, Karagözlü bir halk kahramanımız.
Hacivat da duvar ustası.
Yani bunlar rivayet, rivayet, rivayet.
Karagöz de demir ustası rivayete göre. Başka rivayetler de var. Mesela Karagöz'ün işte Çingene
Hı hı.
olduğuna dair rivayetler. Hatta oyunlarda kendisi de söylüyor.
Tabii tabii. Yani özellikle Hacivat diyor Karagöz Çingene adır diye.
Evet. Hı.
Karagöz Çingene de olabilir. Ama şöyle bir şey var. Göçmen olduğu kesin. Yani şimdi bakıyorsunuz Kırklareli'nde Karagöz Festivali yapılıyor. Kırklareliler Karagöz'e sahip çıkıyorlar. Burada doğdu büyüdü. İşte Bulgaristan üzerinden gelen birkaç Çingene kavminden olduğu
Gayda mıydı hocam çalgısı?
yok.
Bulgar çalgısı.
Bulgar çalgısı yok Karagöz oyunlarında. Ben Bulgar çalgısı görmedim. Karagöz oyunlarında olmazsa olmaz bir defimiz vardır. Def şaman kam davulundan bozulma, biraz daha şimdiki bu Arap Halep defterinin biraz daha büyüğü, biraz daha ne deniyordu o büyük çalgı?
Bendir.
Bendirin bir küçüğü, yani defle bendir arasında zilli bir defi var.
Bazı kaynaklarda Karagöz'ün Bulgar çalgısı, Bulgar enstrümanı çaldığı da söyleniyor.
Yani Karagöz'ün çalgı çaldığı görülmemiştir.
Hmm.
Yani birkaç oyunda davul yani bir çalgı olarak değil de genelde Karagöz'ün şarkısı yoktur.
Mesela davul.
Karagöz oyunları müzikaldir. Önce onu bir belirtelim.
Evet.
Her karakterin bir şarkısı vardır Karagöz hariç.
Karagöz'ün yapılarına ve oyunlarına geleceğiz ama ondan önce sırayla gidelim istiyorum. Mesela İvrez kabartmaları hakkında biraz konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Milattan önce 1180 ve 700 yıllar arasında yapılmış Geç Hitit dönemine ait Konya Ereğli İvrez köyü yakınlarında bulunan kabartmalar.
Evet. Evet.
19. yüzyılın sonunda gezginler bunları işte gezi yazılarında belirtiyor. O zamana kadar bir işlem yapılmıyor.
Hı hı.
Daha sonra görülüyor.
Hı hı. Evet.
Literatüre geçiyor.
Evet. Yani o dönemde İvriz kabartmalarındaki kral resimleri ve tanrı resimleri Karagöz ve Hacivat'ın silüetlerine çok benzer.
Hocam sanki birebir Karagöz gibi.
Evet. Yani biz de bizi izleyen çocuklar olacak mı bilmiyorum ama ha tamam, o zaman şey olarak para kesesi diyelim.
Yani ben gördüğümde şaşırmıştım. Evet, tabii olacak tabii ki. Evet.
Karagöz ve Hacivat'ta para kesesi olarak yer alan bir kese vardır.
Hı.
İvriz kabartmalarında bu şeydir, üzüm salkımıdır.
Üzüm salkım, evet.
Yani o kralın ya da tanrının soyunun bereketli olduğu anlamına gelir. Birebir benzer kafalarındaki ışkırlığa kadar Karagöz'de Hacivat'ı temsil eder.
Ben olayı şöyle yorumluyorum kendi şeyimde. Hiçbir kanıtlı değil. Yani bununla ilgili hiçbir belge yok. Yani fikir yürütüyoruz ancak.
Evet.
Çünkü yok. Yani ne yalan söyleyeyim, yok.
<laughs> Olmayınca olmuyor.
<laughs> Olmayınca olmuyor. Şimdi Orhan Gazi döneminde bir Kamburbali olayının olduğu kesin. Kamburbali ile Hacı Halil Livas'ın Orhan Gazi zamanında öldürüldükleri kesin. Yani bir gün Bursa'ya gittiğiniz zaman çalıştıkları cami inşaatı, onların hikayeleri vesaireleri var. Ama bu adamlar birebir o bizim Karagöz'de perdede oynattığımız tasvirler mi? Hayır. Bunlar bambaşka tipler. Yani kafalarında belki o işkırlak yok. O zamanki kıyafetleri var. Yani kimse toplumun o haliyle, o hali yani normal kıyafetlerinin dışında bir kıyafet giyip de çıkamaz. Hele Türk toplumlarında bir de o dönemlerde herkesin dışında bir kostüm giyip de insan içine çıkamazsınız. Sahne kıyafeti değil. İnsanlar sahne kıyafetleri. Karagöz'de Hacivat yani Kambur Bali ile Hacı Ali Libas sahne almıyorlar. Bunlar mukallet insanlar. Bunların doğal halleri. Bunlar sohbet ediyor. Yani Kurtuluş Bilgilioğlu'la Tevfik Dinç bir araya gelip de ha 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 ki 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 çevresindekileri güldürebiliyorsa rol yapmıyorlardır. Şu an Tevfik'in üstünde bu varsa işte Kurtuluş'un üstünde de o var. Biri siyah, biri beyaz. Birbirlerine farklı zıt karakterler. Ama Orhan Gazi tarafından idam edildikten sonra Küşteri onları yaşatmak istiyor. Nasıl yapabilirim? Çünkü Küşteri'nin yüzünden ölüyorlar bir noktada. Çünkü onları ispiyon eden Küşteri'nin kendisi. Ne yapabilir?
Evet.
Şeye geçiyor, din alimlerine soruyor. Çünkü Osmanlı Müslüman bir devlet. İslam dininde resim yapmanın karşılığı yok. En büyük günahlardan biri olarak gözüküyor. Yani bunu Karagöz'ü, Kambur Bali'yi ve Hacı Halil Livaz'ı resmedip de aynı şekilde sahneye koyması mümkün değil. Çünkü dinen günah. O zaman her tarafı gezen, çok büyük bir bilgi olan aslında da Küşteri Bey ne yapıyor? Kambur Bali'ye işte o şeydeki İvriz kabartmalarındaki resmi tasvir ediyor. Hacivat'a da oradaki diğer bir resmi tasvir ediyor. İsimleri de zaten tasvirdir, resim değildir. Karagöz'ü tasvir eden bir resimdir o. Oynayan bir kukladır. İki boyutlu bir kukladır ama Karagöz'ü tasvir etmektedir.
Evet. Bir de Selçuklu saraylarında da gölge oyununun oynandığına dair belgeler var.
Şimdi onunla ilgili
Yani belgeler dediğimiz o dönemde yazılan mektuplar, işte seyahatnameler, gezi yazıları.
Belgeler var. Tabii tabii. Ama bunlar yeni yeni çıktı. Yeni yeni çıktı bunlar ortaya.
Evet.
Yani demek ki Selçuklu saraylarında da oynatılıyormuş.
Ama bu gölge oyunu yani Karagöz değil.
Karagöz gibi oynatılıyormuş.
Karagöz değil ama.
O zaman şunu anlıyoruz. Küşteri o Selçuklu sarayında oynatılan oyuna Karagöz'le Hacivat'ı dahil etti. Kambur Bali ile Hacı...
Belki de yani gelişti zaman içerisinde.
Evet. Yani oradaki isimleri falanla filandı.
Evet.
Falana Karagöz dedi. Kambur Bali'yi falanın üstünde netleştirdi.
Evet.
Filanı da işte Hacivat'la netleştirip devam etti.
Şeyh Küşteri de aynı zamanda Orhan Gazi'nin cami inşa ettirmesi için seçtiği mimar.
Evet, evet.
Değil mi?
Yani tabii gezgin bu adamlar.
Evet.
Dünyanın her yerinde, daha doğrusu Osmanlı'nın sınırları içerisindeki ya da işte dış sınırlar içerisindeki yakın ülkelerdeki bütün mimari yapıyı gezen gören insanlar. Osmanlı'dan önce Selçuklu sultanlarıyla beraber çalışmış bir adam Küşteri.
Evet. Şimdi gölge oyununa girdik. Selçuklu saraylarında var dedik. Gölge oyunu hakkında rivayetler birkaç tane var. Bu arada <laughs> rüzgardan kapı çarptı.
<laughs> Deprem oluyor.
<laughs> Yok. Deprem olmadı.
<laughs> Balkondan atlayalım. Adam.
<laughs> Evet. Şimdi rivayetlere girmişken Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi 1517
<laughs> Evet. Ona göre Metin And'ın şeyidir bu, iddiasıdır. Metin And iddialarında, araştırmalarında daha doğrusu Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinde Memlük Sultanı Tomabay'a karşı bir savaş açmasıyla ortaya çıkar. Tomabay der ki kardeşim sen Türksün ben Türk'üm, birbirimizle savaşmayalım. Yavuz Sultan Selim gider, savaşır. Orada Tomabay'ı idam ettirir. Sonra o bölgede Mısır'da hayaliler olduğu söylenmekte. O hayaliler Yavuz'un yapmış olduğu bu olayı
canlandırır.
canlandırırlar. Yavuz'un hoşuna gider. Süleyman'ın, Muhteşem Süleyman'ın sünnet düğünü için alır getirir gibisinden bir yaklaşımı var. Ama artık buna inanmıyoruz. Metin And tabii ki çok büyük bir ustaydı ama işte bu çeviri yapmış olduğu, kaynak olarak almış olduğu kitaplar geçerliliğini kaybetti. Yani yine Ritter'den filan almış olduğu belgeler üzerinden yola çıkmıştı. Onları çeviri olarak baktığımızda daha farklı konular anlatılmakta. Birebir çeviri yapılamamış. Yani Metin And İngilizce üzerinden çeviri yapmamış, Almanca üzerinden öğrencilerine yaptırmış. Orada çeviri hataları var. O çeviri hatalarından dolayı Mısır'da da oynatılır diye maalesef Metin And Oynatılırdı olarak değil, oynatılırdı oradan geldi şeklinde yorumlamışlar.
Ya şimdi ben olaya şöyle bakıyorum. <clears throat> Tarih boyunca halkların her zaman kültürel etkileşimi var.
Tabii alışverişleri var. Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Şimdi şöyle de olabilir. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra oradaki gölge oyunu kültürel etkileşimle Anadolu'ya nihayetinde gelmiş olabilir.
Hı. Ama bakın Mısır oyunu farklı. Bugün baktığınız zaman siyahtır, gölgedir.
Evet.
Mısır'da oynatılan karagözvari olan etkinlik. Yani bu demektir ki o dönemlerde yani
Ama biz zaten burada Karagöz'den bahsetmiyoruz.
renkli oynatılıyor.
Gölge oyunundan bahsediyoruz.
Hayır, Karagöz zaten orada da isimleri Karagöz.
Şöyle,
Bir ilginç bir şey söyleyeceğim şimdi.
buyurun. Karagöz'iz mi diyeceksin?
Karagöz Yunancası, Yunanlar Karagöz istiyor.
<laughs> Evet.
Ama aynı oyuna baktığın zaman Suriye'de Karakos. Karakos. Hep kara. Bir karalık var. Gözü kara, Karakos, Karagöz, Karagözis. İran'da da bir versiyonu var. Bölgede var zaten. Yani bu Mısır tabii ki Hititlere biz dayandırmaya çalışıyoruz. Demek ki İvriz kabartmalarından dolayı isimleri Karagöz'e nasıl döndü?
Şimdi şöyle,
O da ilginç bir muammadır.
evet muamma ama Karagöz'ün <clears throat> yani gölge oyununun Karagöz olarak değerlendirmesi tabii ki yanlış. Yani farklı ya günümüzde bile mesela bir masalı da gölge oyunu olarak yapabiliyoruz, değil mi?
Değil mi?
Şimdi o dönemde de gölge oyunu farklı kültürlerdeki gölge oyunu Anadolu'ya bir etkileşimle geliyor ve Anadolu'daki halkı temsil ederken bir nevi dramaturji çalışması yapılıyor.
Hı hı.
Karagöz, Hacivat halkı temsil eden işte Kayserilisi, Arnavutlu halkın çeşitli zümreleri temsil ediliyor.
Hı
Bir şey de Yahudiler tarafından İspanya ve Portekiz'den getirildiği öne sürülüyor.
hı. O çok sağlam, pek inanılan bir rivayet değil. O yani biraz daha çok zayıf kalan bir şey. Onu geçelim direkt olarak da.
Hocam bir de şey var. Çingene diyorum. Hep bu <laughs> Çingene'ye taktık. Çin'den Moğollara geçiyor.
Hı. Ama
Moğollardan da kültürel etkileşimlerle ve şeyle savaşlarla birlikte Anadolu'ya kadar geliyor.
hı hı.
Yani neticesinde baktığımız zaman hep dışarıdan gelmiş görünüyor.
Evet.
Mesela Java işte Endonezya şimdiki orada da yani Hindistan'dan Çingeneler eliyle yine Anadolu'ya geldiğini düşünüyorlar.
Ve Java'da var gözüküyor. Hı hı. Şeyde var. Platon'un Devlet kitabında mağara mitosunda var. Yani mağaranın önünden geçen şeylerin gölgelerinin duvarda yansımasını insanlar farklı görüyorlar.
Evet, gölge. Yansıması.
O da bir gölge oyunu ama yani Çin'den mi bu topraklara geldi?
O da bir gölge oyunu. İşte bu gölge.
Bu topraklardan mı Çin'e gitti? Şimdi İlginçtir. Tiyatro konusunda da tiyatro acaba bize şeyden mi geldi, Yunan tiyatrosundan mı geldi, Anadolu topraklarından Yunan tiyatrosuna İtalya'ya doğru mu gitti? Şimdi ilginç tarafı, tiyatronun merkezi Avrupa gibi gözükür ama hep Anadolu. Yani Dionysos şenliklerinin olduğu yerde Anadolu. Diğer taraftan bir bakıyorsunuz, yani Avrupa topraklarında bugünkü tiyatro, amfiteyatro tekniğinde çok fazla salon yok ama denizi geçip de Anadolu topraklarına girdiğiniz zaman ta Hakkari'ye kadar pek çok yerde tiyatro salonları var. Tapınak olarak yapılmış buralar. Yani işin merkezi burası. Buralarda, bu mutfaklarda kaynamayan yemek yok. İnsan kültürü burada. Yani Dionysos'tan da alabilirsiniz. Ya da bizim şamanik yapıda işte şaman törenlerinden alabilirsiniz bazı şeyleri var. Yani bu bölgenin insanların bir geliştirmiş olduğu teknik üzerine bir kurmuş olduğu bazı oyunlar var. Bunlardan bir tanesi bana göre Karagöz. Tabii ki bu arada Yunanistan'da oluştu bir Karagöz. Yani son zamanlarda oldu. Anadolu'da yaşıyorlardı. İşte Osmanlı'nın bir parçasıydılar. Tabii ki etkileşim oldu. İşte cacığından yoğurduna kadar bizim deniliyor. Baklavasına kadar paylaşılıyor. Tabii ki paylaşıldı. Ama daha geçmiş dönemlerde de Çin'le bütündük. Moğollar gitti geldi. Oradan da gelmiş olabilir ama topraklarda Hitit kıyafetlerini gördüğümüz zaman Çin'de o kıyafetler yok. Çin kuklası, Çin karagözü başka bir kostüm çerçevesinde çıkıyor. Ama bizim tekniğimiz İvriz kabartmalarındaki Hitit krallarının resimlerinden ortaya çıktığını düşünüyorum ben.
İşte acaba yani onları görüp mesela şey küşleri biraz önce belirttiğiniz gibi o kabartmaları örnek alarak mı yaptı diye de.
Hitit dönemiyle Çin küşleri oradan almamış olabilir. Küşleri hazır almış olabilir onu. Yani Selçuklu Sarayı'nda oynatılıyor. Öncesinde oynatılmış bir şeyler. İşte kötü tarafı bu hep kuşaktan kuşağa usta çırak ilişkisiyle geçmiş.
Evet.
Yani bu işin Java'daki hali de öyle. Java'da bakıyorsunuz Bhagavad Gita olması lazım. Mahabharata destanı içerisinde Bhagavad Gita destanına baktığınız zaman kuşaktan kuşağa gölge oyunuyla, hayal oyunuyla anlatılmış. Yani birileri yapmış, ben oynatmışım, yazı yok çünkü yazmasını bilmiyor adamlar. Ben ezberlemişim, öğrenmişim, arkamdan Kurtuluş Bilgilioğlu gelmiş, o ezberlemiş, o oynatmış. Ondan sonra Kurtuluş'un çırağı gelmiş, o ezberlemiş, o oynatmış. Ama bu iş biraz kulaktan kulağa gibi olmuş. Her gelen bir şey eklemiş ya da bir şey çıkartmış, ortaya bambaşka bir şey çıkmış. Yazılı bir metin yok çünkü.
Evet, bizim En büyük sorunlarımızdan, belki eksiklerimizden birisi bu.
Bir tek bizim değil yani genel anlamda. Evet.
Yani şöyle, şimdi yüzyıllara bakacak olursak Osmanlı Devleti 600 yıl kadar bir hüküm sürmüş ve yönetim yapısından dolayı ve inanışından dolayı dışa pek açılamamış.
Bütün dünyada. Hı. Hı hı. Evet.
Sanatı iki boyutun üzerine çıkartamamış.
Evet. Ama o İslamiyet'ten kaynaklı.
Ve yönetim şekli tabii,
Yani İslamiyet'te üç, evet, yani üç boyutlu resimler yapmak günah.
evet,
Yani onlar da tasvir etmişler her şeyi. Yani minyatür etmişler. Minyatür içerisinde resim, evet, hep yani.
minyatür iki boyutlu. Bir de model, yani kalıpsal, kalıpları kıramamış.
Evet. Evet.
Karakter yok. Hep tip, yani Karagöz orta oyununda da öyle.
Aha,
Yani belirli sosyal zümreyi temsil ediyorlar. Şimdi biz tiplere gelelim. Tip demişken hocam şimdi
tabii. Karagöz'de tipler ikiye ayrılır.
evet.
Bir mahalleli dediğimiz İstanbul içerisinde Karagöz'ün yaşamış olduğu mahallenin tipleri. Bir de dışarıdan gelenler. Yani bunlar genelde ırksal özellikler gösteren ya da mezhepsel özellikler gösteren tiplerdir. Yani bu dışarıdan gelenlere bir Kayserili koyabilirsiniz, bir Kastamonulu koyabilirsiniz, işte bir Acem koyabilirsiniz, Akarap koyarsınız, Arap koyarsınız, normal zenci ama o zenci Arap'ın bir de yani siyah Arap'ın bir de İstanbul'da yaşayan İstanbullulaşmış hali var.
Karadeniz.
Karadenizli'yi koyarsınız. Ama Arap bacı
Arap bacım hocam gibi mi?
şu, Arap bacı esmer, siyah Araplardan. Zenne karakteridir, kadın karakterdir biliyorsunuz.
Hı.
Bu arada Allah rahmet eylesin, bizleri de Arap bacıyla tanıştıran orta oyununda, Tülay Tiyatrosu'nda bir Tevfik Gelenbe vardı. Onun Arap bacısıyla herkes aynı şekilde zaten yorumlamaya başladı.
Allah rahmet
O apayrı bir keyif verdi Arap bacı.
Karagöz de öyle. Sesten, yani ilk ses kimdense herkes onu taklit ediyor.
Evet. Tabii ki. Koçuk Bey, Koçuk Bey efendim ben size söylemiştim ama kırdınız beni gibisinden konuşan bir Arap bacı.
Evet. Evet.
Yani Arapların bugün baktığımız zaman şimdi hala Ak Araplar var. Suriyeliler geldi. Geçmişte de Suriye ile Osmanlı iç içe olduğu için onlar kendi memleketlerinden günübirlik İstanbul'a gelip ya da Türkiye'nin herhangi bir yer, Mersin'e geldiklerinde ya da Adana'ya geldiklerini fazla sanmıyorum. Onlar ticaret için o Şam, İpek yolu kullanarak işte İstanbul'a git gel yapmışlar, ticaret yapmışlar. İşte o çerçevede karşılaşmış oldukları komikliklerdir. Yani Akarab'ın komiklikleri Karagöz'ün içerisinde yerleşmiştir. Onların kişisel özellikleri, kişilik özellikleri de vardır. Mesela bir Arap'ın kaçaklığı, kaçak dövüşmesi, korkaklığı filan baktığınız zaman hemen hemen aynı şeyleri bugün yaşıyoruz. Kastamonulu Himmet baltasını omzuna almış. Dahdırıcı, dahdırıcı, var sırtımda bir baltacı. Ha, ben ağaçları çok severim efendim gibisinden konuşan kaba saba.
Hocam Himmet'in mi tasviri büyüktü diğerlerinden?
Ama mert. Evet, Kastamonulu Himmet Karagöz perdesindeki en büyük tasvirdir.
Evet, o 50 santime normalde 32-50.
Yani benim, evet, benim, <laughs>
Sizi saymıyoruz. Oraya geleceğiz. Yani standartlarda normal standartlarda 32-40 santim arası.
evet, evet. Genelde Karagöz bazı oyunlarda merdiven dayar konuşabilmek için. <laughs> Kastamonulu Himmet'e <laughs> merdiven dayar çıkar.
Evet.
<laughs>
Evet, o da standartlarda 50 santim kadar oluyor diğerlerinden.
Evet, evet. Şimdi bakıyorsunuz Kastamonulu Himmet'e. Himmet kim? Türk. Kaba saba. Zaten Osmanlı Türkçü bir yapı değil. Osmanlı hanedanı temsil eden bir karışık bir kozmopolit bir devlet yapısı var. İmparator. Yine Kayseri bölgesinde Ermeni ile karışık Türkler var. Onları da işte Kayserili ağzıyla kullanarak bu Alişan ağzı mantığıyla işte nedir? Onun cin gibi hesabı, matematik hesabı, parasal hesaplarını ortaya koyar. Diğer taraftan işte Kürt var ve bütün bunların kendi karakter şarkıları var. Kastamonulu Himmet da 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 damar güderim diye girerken oyuna Kürt karşıda Kürt evleri yayılmış develeri diye girer. İşte Yalelli ile girer Arap. İşte her karakterin bir şarkısı var.
Peki Karagöz'ün bir şarkısı olmamasını neye bağlıyorsunuz?
Ana karakter olması. Çünkü hep sahnededir. Yani diğerleri şarkıyla girer ama girdiğinde Karagöz sahnededir zaten. Hacivat girer, sahne boştur, şarkısıyla girer, Karagöz'ü çağırır, Karagöz atlar, kavga eder. Ondan sonra hep evdedir. Yani sahneye girişler şarkılıdır.
Hocam Karagöz'e hiç şarkı söylettiniz mi?
Yerine göre mesela, ama doğru mu? Yerine göre doğru tabii.